Herkese merhaba arkadaşlar. Faruk Karaduman ekranına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CraftRise'dayız. Bedwars oynayacağız. Muhammed var yanımda. Muhammed hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Hoş bulduk.
Nasılsın Muhammed?
Ee, vallahi iyidir abi, Allah'a şükür, ne yapak ya, böyle devam edeceğiz.
CraftRise oynuyoruz. Hadi Muhammed başlayabiliriz.
Ah.
Hemen maçı bulup geliyoruz.
Hadi benim internet. Evet bakalım. Evet, internetim bok gibi zaten, en başta da söyledim, daha fazla söylemeye gerek yok. Allah izin verirse bir yer çıkarıp makro aç.
Mami demirlerin hepsini bana at. Demirlerin hepsini bana at. Kunduma gideceğim.
Al al atıyorum al. Evet, internet bu.
Adamlar bize geliyor. Dur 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 dur.
Direkt mi lan?
Evet.
Oğlum nasıl bir işçisiniz? Direkt insana gelir mi ya? <clears throat>
Şurayı kapatayım da beni görmesin.
Bir dakika hocam ya.
Mami keşke gelmeseydin sen ya.
Evet abi, bir şey olmaz ya. Yatağı da şey yapmadım ama. Bekle ya, ben aşağı iniyorum. Aşağıda işim var. Ver iki tane daha.
Bu beni görmedi.
Nerede? İşaret.
Bu beni görmedi herhalde.
Aa!
Mami geldi. Mami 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 mami. Ya oğlum bunların hepsi makro ya. Aa ben adamı öldürmüşüm lan. Nasıl öldürdüm?
Evet, birini öldürmüşsün, aşağı düşürdün ya.
Aşağı mı düştü?
Evet.
Allah Allah. Oğlum bu ne ya? Sıkıntılılar harbi sıkıntılar ha.
Faruk abi demir at, demir at. Çok acil. O yirmi dört tane demir lazım. yirmi dört tane. otuz sekiz, iki tane daha. Ha tamam. Tamam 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 tamam.
Güzel güzel güzel.
Bir dakika bir dakika.
Aşağı düştü salak.
Aa, ya, boşa gitti yine birader ya. Öf, o kadar dadaş çabalan neydi lan?
<laughs> O kadar emek çaba filan boşa gitti diyor ya.
Tamam. Gel abi yatak. Faruk abi, Faruk abi geldi, Faruk abi. Faruk abi Allah çarpsın geldi. Vuramıyorum. G P S limitini açtım. Makro, makro yüzünden G P S limiti açıldı.
Adam geldi.
Gençler. Makro on beşe düşür. on altı olmuyor. Yatak.
Yatak gitti zaten. Evet. Evet evet ikisi de gitti. İkisi de gitti.
Mami yatak parça marça al. Direkt karşıya geçiyoruz. Direkt. Al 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 al. Blok al blok al blok al.
Aynen aynen. Altın elma al, altın elma al. Hangi karşıya geçiyorsun?
Direkt şuraya geç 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 geç.
Önümü koru, önümü koru. Ben ben yapayım yolu. Arkana blok koy, arkana blok koy, arkana blok koy. Bizi bitirmeye oynayacaklar zaten onlar.
Ananı nereden geldi bu?
Ha,
Gençler yeni, yeni maçta görüşürüz.
ha okey. Hadi bak. Evet bak bu haritayı sevdim bence biz. Aa direkt bize gelecek bu. Bu arada şeyi bana bıraksana. Ee, yatağı bana bırak.
Kunduma gidiyorum ben.
Adama sen dal, ben yatağı hallederim. Evet, internetin durumu şu gençler. Windows sekiz kurmayın.
Hadi bakalım hızlıca ilerliyorum. Kamera nasıl oldu bu arada gençler, yorumlarda bir belirtirseniz.
Aa geldi. Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Faruk abi.
Öldüm ben.
Abi gel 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 gel. Beni.
Makroya bak ya.
Hah çok güzel.
Bana blok ver, blok ver, çabuk blok ver. Blok şu ay.
Blok yok. Blok yok elimde.
Adını sen söyle, demir lazım bana.
Yatağı da artık ta- tank gibi kapatacağım etrafını.
Geldi geldi geldi.
Aldı, alacağız, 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 alacağız. Kaçtı, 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 kaçtı.
Ben gelmiyorum.
Sen gelme de. Aa! Anın.
<laughs> Adam geliyor, seri ol.
Geldim, geldim. Ben gidiyorum onların yatağına ya.
Lan düştüm aşağı.
Yatağı var mı lan onların? Aa onların yatağı yok. Okey.
Var mı oraların yatağı var.
Onların yatağı yok.
Var.
Nasıl var lan?
Sağ tarafta var, görmüyor musun?
Yok gözüküyor benim. Bas abi bas ya. Bas yataklarını alak.
Çıkamıyorum ki, blok yok.
Onlar bizimkini kırma.
Adam var, soldan adam geliyor, aşağı düştü. Koş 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 koş.
Faruk abi makro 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 makro. E, canaz canaz canaz.
Orospu çocuklar ya. Kusura bakmayın gençler, küfür ettim ama orayı sansürlerim büyük ihtimalle.
<laughs> Hocam ben de ediyorum, sıkıntı yok. Sen çok sansürlersin, ben sansürle uğraşma.
Yok ya, sansürlerim.
Benim olduğum bir video zaten hayırlı geçmez ki.
Adam geldi. Ya senin ben makrona sokarım şimdi ha. Ya oğlum bunlar niye böyle ya? Yatağı kırdı bu arada.
Abi abi yatak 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 G G yatak G G onlarınki. Tamam yatak G G onların.
E bu adam nereye gitti?
Aldım yataklarını. Bilmiyorum, yataklarını aldım ama. <clears throat> Ulan şu internette bile yataklarını aldım.
Bizim base'de adam var bu arada. Bizim base'deki adam ölmedi.
Evet.
Ha geliyor biri.
Birisi geldi. Yatağımızı alacak o zaten yani, o kinlendi şu an bize.
Bunlar ikisi de burada. İkisi de burada. İkisi de burada bekliyor. Geliyor.
Bir dakika abi. Ananı.
Öldük biz.
Aa yok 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 yok. Çabuk, onların yatağı yok. Do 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 do.
Attım birini.
Tamam biri gitti. İkisi, ikisi de gitti. İkisi de gitti.
Çok iyi. Hadi.
<laughs> Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Siz kimsiniz lan? İki YouTuber burada maç yapıyoruz. Hayırdır? Galatasaray gelişe bak ya.
Of be, başım ağrıdı lan sinirden.
Ay, şimdi ora aa sen burayı alsana, ben geliyorum.
Ben ortaya gidip elmas alacağım ya.
Oradaki paraları
Elmas yok mu burada, altın altın?
Gençler ben gideyim oradaki paraları alayım lan. Onların paraları şimdi ne kadar birikti var ya.
Oğlum bizim burada altın altın yok mu ya?
Şey işte. Abi işte ben gidip oradakileri alacağım vallahi.
Şey altın demişim. Elmas yok muydu bizim burada? Yokmuş.
Yok be, Egg Wars değil abi. <laughs> Demir al abici.
Lan yatak kırıldı, yatak kırıldı.
Ne? Ya abi. Geçiyor ya.
Ne ne?
Adam yok ki orada, ne ya?
<laughs> Mami'ye baksana.
Ya ben dalıyorum millete.
Mami'ye baksana bir. Mami bir poz ver oradan.
Bir dakika çıkayım yukarı vereceğim.
<laughs> Tipe bak. <laughs> Tipe bak.
Sen nereye gidiyorsun? Aa Faruk abi geliyor. Senin pozunu şimdi başlatma bak pozuna geliyor.
Ağır mı geliyormuş?
Aa piç. Kusura bakmayın.
Aa! Tamam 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 sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Abi ne yaptın abi? Ama ben sana dedim ki.
Lan ne ne yaptın? Lan? Keyfimden mi yaptım sanki? Lan!
Aa ananı evladı tam yüzüne bak. Ya arkadaşlar ben kırk kırk demir.
Kaç altın o? E niye alamıyorum ben? Ha. Al şunları.
Bir dakika aldım ben. Şimdi top set. Adam. Aa! Aa! Ay.
<laughs>
Ay tam köşeye gittim.
Altın var mı?
Var ya gel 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 gel. Al. Al yedi tane var.
Lan altı tane beş tane daha lazım.
O yay mı alacağım?
Evet. on tane lazım şu an.
Bunların yatağı yatağı korumasız büyük ihtimalle ha.
Evet. Şu an tek kim var biliyor musun? Mavi var. Gri.
Gri alırız zaten de. Gelsene yanıma.
Gelemem bir dakika.
Aa! Yatak yok ki.
Yatak mavinin var tek.
Hocam. Mavininki var evet. Dur. Mavi de ta anasının şeyinde ya. Kaç kişi yemiş ha?
Evet evet hepsini o patlattı zaten neredeyse.
Gel gel bak ben gittim şu an.
Altın elma falan aldım da.
Ee, bir dakika. Nasıl ineceğiz? Riske atacağım ama. Tamam. Aa şey öldü, mavi yine öldü. Benim nasıl indiğimi gör görmüyor ki adam.
Bunları atayım.
Nasıl bir riske attım kendimi ama. Aa ben yay aldım abi. Ok da aldım.
Nereye gittin sen?
Ben tüm lootları dolaştım ve hepsini aldım. Neredeyim lan ben? Sarıdayım ben. Ay.
Aman aman.
Ay düşüyordum. Ay.
Ben de düşüyordum az daha.
Ay. Ay. Ulan shift'e bas. Ay. C T. Aa kapkaranlık. Ha geri düzeldi. C T R L'e basmayın ya. Vallahi bile bu nasıl bir oyun lan? Karanlık oluyor ya. Çankım kaç benim? sekiz. dokuz yap. Tam böyle daha iyi.
İki tane daha altın olsa tamam. İki tane lazım.
üç.
Bir tane. Hadi.
Faruk abi gel gel gel. Burada var gel. Gel yanıma gel. Burada var.
Dur dur bir dakika bir dakika bir dakika. Heh.
Oha lan. Mavi iki kişi. Mavi iki kişi ananı.
Evet. Sen neredesin ya?
Mavinin oradayım ben.
Ve mavi bayağı iyi oynuyor abi.
Az daha ölüyordum Mami.
Kaç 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 gelme. Gelme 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 gelme. Gelme öleceğiz gelme. Neredesin? Ha gelmemiştin tamam. Gelme gelme gel bas.
<laughs>
Tövbe ya. Komşu gelecek ya. Vallahi komşu gelecek ya. Birader vallahi ben sıkıldım ya.
Mami'nin düşüşü. Çakma sigara içiyor şu an.
<laughs> Yakmaya çalışıyorum yakamıyorum.
Ah ne güldüm ya.
Mavi. Gel yavrum.
Nereden lan? Ananı.
Kendini patlatarak uçuruyor. Çok mantıklı. Geldi geldi. Aha! Faruk abi yedi. Allah çarpsın yedi. <laughs> Çok iyi ya.
Yok böyle bir şey. Abi makro ne ya? Vallahi makro ne ya?
Hocam bende de makro var. Ben düşürdüm vallahi.
Neyse gençler, bugünlük Minecraft videomuz bu kadar olsun.
Yorumlar bir şey.
Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet seviyorsunuz.